Bütün OYDER izleyicilerine ve üyelerine Trabzon'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Sorunuzun cevabı olarak öncelikle Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasındaki zaman planlaması kısa bir süre içerisinde bitireceği şeklindeydi. Bugün savaşın 21. günü olduğuna göre Rusya'ya karşı Ukrayna'nın önemli bir direniş göstermesi de ortada olduğuna göre bunu da hesaba katarsak savaşın bir müddet daha süreceği kanaatindeyim.
Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşın kalıcı olarak barış içinde anlaşmaya varabilmesi için savaşın nedenlerinin ortadan kalkması ile olabilir. Ukrayna'nın bağımsız bir ülke olarak dışarıdan tahriklere kapılmadan kendi jeopolitik durumunu dikkate alarak vereceği kararlar burada en belirleyici faktör olarak ortaya çıkıyor. Sonuçta ülkeler komşularıyla beraber yaşamak zorunda kalıyor. Dışarıdan yardım ne kadar gelirse gelsin ülkelerin kendi bağımsız savunma ve ekonomik yaşantılarını idame ettirecek önlemleri almadığı takdirde bir tarafın maşası olmak durumunda kalıyor. Eğer tarafsız ülkelerin diplomasinin göstermiş olduğu çabalar sonuç vermeye başlarsa ki vermeye başladı, barışın sağlanması bence 3 hafta ile 1 ay arasında bir mutabakatın sağlanmasını ve mümkün olduğunca az can kaybı ile sonuçlanmasını büyük bir umutla beklemekteyim.
Bunun cevabını vermek aslında biraz zor olduğunu düşünmekteyim, söylemek isterim. Ancak sıcak savaş belki bir ay gibi, görüşmeler uzlaşma adına da görüşmelerle bitecek olan uzlaşma da 3 aya kadar sürebileceğini tahmin ediyorum.
Öncelikle merhaba. Dünya büyük stres dönemlerinden geçiyor. 2 senedir süren pandemi, şimdi de Avrupa kapılarına dayanmış büyük güçleri karşı karşıya getirebilecek bir savaş yaşanıyor. Savaş insanlığın maalesef bir gerçeği ve ayıbı. Aynı zamanda savaşların insan hayatından çıkarmak, insan tarihinden çıkarmak zor. İnsan tarihiyle beraber paralelde giden bir savaş tarihi de var. O yüzden savaşlar şu tarihte biter, bu tarihte biter gibi bir öngörüde bulunmak zor. Tabii her ne kadar Ukrayna-Rusya savaşında savaş aslında gölgede Amerika ya da NATO-Rusya savaşı gibi gözükse de aslında hukuken Ukrayna-Rusya savaşı. Bir tarafta çok büyük bir güç var. Bir tarafta da ondan hallice daha küçük bir güç var. Hatta Sovyetler döneminde onun bir uydusu var. O yüzden bu savaşın çok da uzun süreceğini düşünmüyorum. Savaş Rusya'ya, Ukrayna'ya, insanlığa neler kazandırır, neler kaybettirir? Bunlar ayrı konular. Ama ben Rusya'nın bu savaşı kısa sürede bir şekilde bitireceğini düşünüyorum.
Türkiye öyle bir coğrafyada ki dünyadaki her sorun, sıkıntı kendisini gelip buluyor. Hele de ithalatın, ihracatın büyük kısmını yaptığımız, önemli kısmını yaptığımız ülkelerin birbiriyle olan savaşında Türkiye'nin etkilenmemesini düşünmek körlük olur. Türkiye bu savaştan hem siyaseten, dünya siyasetinden hem ekonomik yönden çok büyük baskılara ve yorgunluklara uğrayacak, sıkıntılara uğrayacak. Türkiye'nin bu savaştan etkilenmeme gibi bir durumunun olacağını pek düşünmüyorum. Tabii bunlara rağmen Türkiye kısa vadede, belki orta vadede çok büyük sıkıntılarla yüzleşmesi ihtimal olsa da aslında uzun vadede Batı dünyası için, Avrupa için, Amerika için Türkiye'nin değeri bir kez daha ortaya çıkacak. Çünkü Türkiye bu bölge için halen daha bir emniyet bölgesi, halen daha NATO için en kuvvetli askere sahip, orduya sahip bir güç. O yüzden Türkiye'nin tekrardan Batı için önemli hale geleceğini düşünüyorum.
Etkileri tabii Türkiye olarak Montreux Anlaşmaları ve Boğazlardaki güçlü etkileriyle tüm dünyaya gücünü göstermiştir Türkiye. Böyle olduğunu düşünüyorum. Bu noktada Türkiye ülkemiz olarak stratejik bir öneme sahibiz. Tabii ki bazı risklerimiz var. Var olduğunu düşünmekteyim. Ama bizler yüzyıllarca yıl savaşmış ataların torunlarıyız. Bu nedenle her zaman ülke sınırlarımızın lehinde gelişmeler olacağını düşünmekteyim.
Türkiye'ye savaşın kısa ve uzun vadede etkilerini ikiye ayırmak gerekiyor. Kısa vadede Türkiye ekonomik olarak olumsuz olarak etkilenecektir. Ancak Türkiye'nin göstermiş olduğu diplomasi çabaları dünyada Türkiye'nin önemini çok da arttırmıştır. Enerji koridoru konusunda Türkiye bir kez daha söylemde değil, uygulamada ne kadar önemli bir konumda olduğunu bir kez daha göstermektedir. Bulunmuş olduğu coğrafi bölgede Türkiye hem enerji hem de siyaseten önemli bir aktör olarak konumunu ve önemini pekiştirmektedir. Ancak doğru bir diplomasi ve üzerinde yapılan baskıları doğru bir şekilde yönlendirmesi durumunda Türkiye bu karışıklıktan uzun vadede çok olumlu bir cazibe merkezi konumuna getirebilir.
Savaş bildiğiniz gibi ülkemizi yakından ilgilendiren bir savaş oldu. Karadeniz'de iki tane komşu ülke ve ikisiyle de dostluk ilişkilerini çok iyi sürdüren bir Türkiye var. Dolayısıyla iki ülkenin birbirine karşı savaş açması haliyle Türkiye'yi de etkiledi. Fakat hükümetimizin burada almış olduğu uygun ve hakikaten güzel bir dış politikayla beraber ülkemize olan etkisini minimuma indirmeye çalışacak tavırlar ortaya koydular. Hatta her iki ülkenin de ülkemizde gelip Dışişleri Bakanlarının görüşmesi de buna yatkınlık gösterdiği de ortada. Dolayısıyla ülkemizi yakından ilgilendiren bir savaş oldu.
Türkiye ekonomisine bir takım avantajlar getireceğini de ileride düşünmekteyim savaş bitiminde bilhassa. Rusya'dan Avrupa'ya giden enerji hatlarının güvenli ülkesi olarak Türkiye seçilecektir diye düşünüyorum. Yeni projelere buradan Türkiye'nin coğrafi durumunu dikkate aldığımızda buradan hareketle yeni enerji projelerinin Türkiye avantajlı bir biçimde coğrafi durumumuzdan dolayı ön plana çıkacağını tahmin etmekteyim. Ancak tabii ki Ukrayna'dan ve Rusya'dan gelen turistlerin bilhassa 2022 yılında azalacağını düşünüyorum. Ancak kesin yerleşme amaçlı, göç amaçlı da Türkiye fırsat olabileceğini de öngörmekteyim. Öncelikle enerji projelerinde çok güvenli ülke olarak bunu bir takım enerji fırsatları doğacağını tahmin ediyorum.
Ben bunu ikiye ayırıyorum. Bir kısa vadede etkiler, iki uzun vadede etkiler. Bildiğiniz gibi her krizin bir fırsatı vardır. O bakımdan bu savaşın Türkiye ekonomisine kısa vadede beklediğimiz, daha doğrusu oraya karşı, Ukrayna'ya ve Rusya'ya karşı aldığımız aksiyonların gerçekleşmeyeceğini düşünüyorum. Özellikle turizm alanında. Dolayısıyla uzun vadede ise dediğim gibi burada bir kriz varsa bunun da fırsatları vardır. Bu fırsatları da Türkiye'nin iyi değerlendireceği ve çok iyi noktalara getireceğini düşünüyorum. Ayrıca ekonominin haricinde bir takım siyasi gelişmelere de uzun vadede sebebiyet verecek bu savaş. Savaşın sonunda barıştaki anlaşmalar ülkemizi çok yakından ilgilendiriyor. Hükümetimiz ve tabii ki kamuoyu buna çok duyarlı ve yakından izleyecek diye düşünüyorum.
Elbette ki bu savaşın en büyük sorunu bizim için ekonomi olacak. Tabii ki pandemiyle beraber dünyada yükselen enflasyon, arz problemleri şimdi bu savaşla daha da şiddetleniyor. Turizm gelirini önemli ölçüde etkileyen iki ülke bu ülkeler.
Ve gıda tedariğimizi de etkileyen iki önemli ülke. O yüzden ekonomimizi her şeyden daha çok etkileyecek gibi duruyor. Tabii hiçbir savaş yoktur ki hiçbir ekonomiyi etkilemesin. Dünyanın her köşesinde birçok ekonomiyi etkileyecek. Bu manada önemli olan ekonominin değil, bizlerin insan hayatının ve insan zihninin sağlığı. Savaşlar da bunlara karşı insan hayatına ve insan zihnine en büyük darbeyi vuran sebeplerin başından geliyor.
Burada sorunuzun cevabı yine iki şekilde aynı olacak. Hem tedarikte sorun var. Bildiğiniz gibi Azak Denizi havzasındaki çok önemli bir export alanı Rusya'nın, hem de import alanı. Bütün gemiler ve orada toplanıyor. Diğer lojistik malzemeleri. Dolayısıyla oranın açılmaması hem petrolün ve hem de diğer şeylerin, emtiaların dünya Karadeniz'e ve dünyaya açılmasında sorun teşkil ediyor. Petrol de bu ürünlerinden bir tanesi, yani petrol özelinde. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bugün itibariyle petrol fiyatlarında bir gerileme söz konusu. Ama bunun ben tedarik anlamında da sorun yaratacağını düşünüyorum. Azak Denizi'nin normal hale gelmemesi demek, tedariğin de sorun haline gelmesi demek anlamını taşıyor. Bildiğiniz gibi Rusya önemli bir enerji ihracatçısı, petrol ihracatçısı ve bunun da anlamı şu, diğer ülkelerde ihtiyacı olan ülkelerde Rusya'ya petrol ve enerji anlamında bağımlılık gösteriyor. Bu bağımlılık bu savaş dolayısıyla özellikle Azak bölgesindeki, Azak Denizi'ndeki sıkıntı tedariği de yakından etkiliyor ve etkileyecek diye düşünüyorum.
Bence her ikisi de savaşın maliyetlerinden dolayı olumsuz etkilenecektir.
Bu soru iki durumda birbiriyle çok ilintili. Ama asıl sorunun tedarik problemi gibi duruyor hala. Yakıt tedariğinden ötürü zaten bu fiyatlar artmakta. Tüm dünyada çözülmesi gereken en önemli konunun şu anda ekonomiler için arz durumunun, arz talep dengesinin olduğunu düşünüyorum. Savaş dönemlerinde de bunlar tavan yapıyor maalesef ki. Hele bir de biz pandemiden daha çıktık mı çıkmadık mı onu da tam bilemiyoruz. Böyle bir dönemden çıkarken zaten arz problemleri had safhadayken bir de üstüne savaş eklenince arz problemleri şu anda bütün dünyanın, bizlerin en büyük problemi olacak gibi duruyor.
Bekliyorum. Tabii ki tüketiciler hassasiyetle bu işi yakından takip etmekte. Dolayısıyla tercihlerini de bütçesine göre, kesisine göre, tasarrufuna göre değerlendireceğini öngörmekteyim. Daha çok hibrit, elektrikli, LPG'li araçların da ilk tercihlerini seçeceklerini düşünmekteyim.
Evet, kesinlikle tüketici tercih ve isteklerini etki edecek. Yakıt fiyatlarının bu kadar yükselmesi insanları elektrikli araçlara kesinlikle daha da hızla yönlendirecek. En azından elektrikli araçlar hakkında fikir almayı hızlandıracak. İnsanlar etrafımda bile çokça bu soruları duymaya başladım. Elektrikli araç alma talepleri artmaya başladı. Elektrikli araca karşı merak artmaya başladı. Bir de bu yakıt fiyatları artınca insanlar otomatikman elektrikli araca bir an önce kavuşmayı düşünüyor. Tabii burada en önemli iki nokta var. Birisi altyapı ve ülkemizdeki vergi regülasyonları. Bunlar elektrikli araçlar lehine düzenlenirse elektrikliye dönüşüm daha da hızlanacak gibi duruyor. Halk şu anda menzil ve altyapı konusunda bir takım soru işaretlerine sahip. Biraz bu konu üstünde şüphe ediyorlar. Ama bu konuda da bir gelişme kaydedersek elektrikliye geçiş çok hızlı olacak ve kesinlikle bu yakıt fiyatlarının artışı elektrikli araca yönlendirmeyi hızlandıracak.
Yani çok etkileyeceğini düşünmüyorum ama zaten dünya belli bir enerji konusunda anlaştı. O da yenilenebilir enerji kaynaklarının yatırımlarını daha da hızlandırıyor. Özellikle bizim sektörümüzde bildiğiniz gibi içten yanmalı motorların ömrünün sonuna gelindiğini hepimiz biliyoruz. 2030'lu yıllardan itibaren bazı şirketler politikalarını açıkladılar. Sadece elektrikli araç üreteceklerini belirttiler. Dolayısıyla sanayimiz de o tarafa doğru yöneliyor. Ama bu savaşın bu tercihleri daha mı erkene alır veya daha da mı uzatır tahminine gelince bence normal planlanan şekilde gidecek diye düşünüyorum. Şu anda bu savaşın çıkma senaryosunu bence dünya çok iyi hesaplayamadı. Çok ani gelen bir savaş oldu. Bu arada da tedbirler, her ülke tedbirini alacak, dünya tedbirini alacak. Yani enerji kaynaklarına ulaşmada da bir Lineerlik olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla Rusya tüketicinin bu tercihini öne almasını falan düşünmüyorum. Zaten ortada belli bir süreç var. O süreç planlandığı gibi devam edecek diye düşünüyorum. Yani sonuç içten yanmalı motorlara son, elektrikli araçlara hoş geldin diyoruz.